Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda kıymalı pide nasıl yapıldığını anlatacağım. Dilerseniz tarife geçelim. Arkadaşlar şimdi yaparken önce bir su bardağı ılık süt ve bir su bardağı ılık su koyun. Şimdi ise bir paket kuru maya ekliyoruz. Şimdi de bir yemek kaşığı toz şeker. Şimdi yarım su bardağı sıvı yağ. Şimdi de güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de bir tane yumurtanın sarısını ve beyazını ayıracağız. Evet arkadaşlar, bir tatlı kaşığı kadar tuzlu ekledik. Şimdi yeteceği kadar un koyacağız. Arkadaşlar evet, işte hamurumuz oldu. Üstü şimdi streç filmle kapattık. Şimdi bu böyle bir saat mayalanmak için dinlenecek. Arkadaşlar bu arada pidenin harcı için böyle bir şey hazırladık. Bunu hazırlarken de 300 gram kıyma, 2 tane soğan rendeledik. 2 tane sarımsak ekledik. 2 tane domates rendeledik ve yarım su bardağı sıvı yağ ekledik. Ve işte sonuç, harcımız hazır. Sonrasında da işte kekik, kimyon falan kattık. Sonrasında da biraz tuz ekleyip karıştırdık ve işte sonuca böyle mükemmel bir şey çıktı. Ve şimdi bunu pidemizin hamurunu açıp ekleyelim. Arkadaşlar işte kıymanın içine, bunun içine koyacağız ve hamur mükemmel mayalanmış. Bir içini açayım. Evet arkadaşlar, gerçekten mükemmel görünüyor hamur. Şimdi bunu şekillendireceğiz. Evet arkadaşlar, işte kıymalı harcımızı bir de hamurların üstüne koyup, bu arada hamur yaparken hamur hafiften böyle bir kalınlık olmalı. Sonrasında böyle sarabilmek için böyle yapmak lazım. İşte şimdi bir tepsimiz fırına doğru gidebilir.
Tasarız.
Evet arkadaşlar, yumurtayı hamur yapmak için yumurta kullanırken söylediğim gibi yumurtanın beyazını hamurda kullandık. Yumurtanın sarısını da şimdi kenarlar katlanmış kenarlar iyice kızarabilmesi için sürüyoruz. Böylece yumurta sarısı boşa gitmemiş olacak ve pidemiz daha güzel kızaracak. Arkadaşlar işte pidelerimiz oldu, pişti. Şimdi üstüne limon sıkarak afiyetle yemekte sıra. Yanında da Lipton'um var. Bu arada evde soğuk çay yaptığım videoyu aşağıdaki linkten izleyebilirsiniz. Şimdi daha fazla konuşmadan pide yiyeceğim. Bayağı güzel olmuş.